Buraya taş koyacağım, taş.
Yüreğir'de bulunan bütün binalarımızı engellilere uygun hale getireceğiz. Ben bunun talimatını bugün veriyorum arkadaşlar. Bütün binalar engelsiz hale gelinceye kadar arkadaşlarımız en kısa sürede çalışmalarını başlatacaklar. Engeller bizim kıymetlimiz. Engellerin yaşamını kolaylaştırmak için biz Yüreğir Belediyesi olarak elimizden ne geliyorsa fazlasıyla yapacağımızı bilmenizi istiyorum. Sizler bizim kıymetlerimizsiniz. Bundan sonra da sizlerin yanınızda olacağımızı bilmenizi istiyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Aferin.